Herkese merhaba arkadaşlar. İblis İdris Aziz'in mirasını almak için harekete geçti. İdris Yaman'ın ofisine dinleme cihazı koymuştu. Nedim Nana'nın avukat ile görüşmesi gerektiğini söylemek için telefon edecek. İdris bu sayede Nana'nın avukatla görüşmeye gideceği saati öğrenecek. İdris kendisiyle hiçbir bağı olmayan bazı adamlardan yardım alacak ve Nana'yı kaçırtacak. Nedim Nana'nın kaçırıldığını öğrenince ilk önce İdris'ten şüphe edecek. E o kadar kafası çalışıyor. Çapa en azından bu kadar. Yaman, Ferit ve Nedim Nana'yı kurtarmak için harekete geçecek. Nedim ve İdris kendi kazdığı kuyuya kendisi düşsün. Yeter artık. Nana daha fazla kaçırılmasın. İnanın ben saymayı unuttum. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana'yı kaçıran adamlar Nana'nın parasını isteyecek. Nana zaten bu parayı hiç istemiyordu. Nana bu adamların teklifini kabul edecek. Nedim Nana'yı kurtarmak ve Nana'nın kahramanı olmak için gelecek. Ama Nedim yine avucunu yalayan kişi olacak. Ferit sayesinde Yaman Nana'yı kurtaracak. Çapsız Nedim ise sinirden kuduracak. Sizler de düşüncenizi bana yazın lütfen.